Anahtar Partisi Kütahya İl Başkanı Mehmet Aferin, Kütahya'nın on üç ilçesi, on beş beldesi, beş yüz kırk altı köyü ile batının göbeğinde üvey evlat gibi unutulmuş bir şehir konumunda olduğunu söyledi. Liyakatli şöhretsizler olarak söz veriyoruz. Anahtar Parti Kütahya İl Başkanı Mehmet Aferin, istikbale yeniden Bismillah dedikleri memleket yolculuğunun Kütahya durağında olduklarını söyledi. Kütahya'nın on üç ilçesi, on beş beldesi, beş yüz kırk altı köyü ile batının göbeğinde üvey evlat gibi unutulmuş bir şehir konumunda olduğunu söyleyen Anahtar Partisi Kütahya İl Başkanı Mehmet Aferin, şimdi biz Anahtar Parti olarak başlıyoruz. Millet için alın teri dökmeye başlıyoruz. Vatanımız, milletimiz için, kendi huzurlu ve güçlü gelecekleri için, bugün yaşadığımızdan daha iyi bir vatan bulabilmeleri için evlatlarımız dahil, hastanelerdeki yığılma dahil, hazinedeki faiz yükü dahil, öngörülemez iktisadi iklimimiz dahil memleketimizin çözülmemiş bir sorunu bırakmayacağız. Bu vatanın evlatları olarak söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Adaletli, güçlü, kudretli bir ülke için söz veriyoruz. Genel Başkanımızın da dediği gibi liyakatli şöhretsizler olarak söz veriyoruz ifadelerini kullandı. Anahtar Parti Kütahya İl Başkanı Mehmet Aferin, Kütahya'nın içinde bulunduğu duruma değinerek, geçmiş dönem hükümetleri tarafından devlet eliyle fabrikalar yapılmış, hızla göç alarak kalkınma ivmesi sürekli yukarı yönde ilerlemiş bir şehrin özelleştirme politikaları ile asgari ücrete mahkum edildiği bir senaryonun vizyonundaki halidir. Kütahya'nın keşke özelleştirdikleri fabrikaların bütçemize sağladığı katkıların onda birini Kütahya'ma yatırım olarak döndürebilselerdi. Hangi derdimi anlatsam? Ortalama her gün kaza olan, üstelik ölümlü kazalar olan, şehir içinde kalan çevre yolunu mu anlatsam? Yoksa bunca fedakarlığa rağmen on iki kilometre mesafeli yeni çevre yolunu sana bana çok gören yöneticileri mi anlatsam? Ekilebilir alanlarının sadece yüzde yirmi altı oranında düşmesine, bu sebeple çiftçime uyguladıkları yanlış politikalarla tarlasını ve hayvanlarını sattırıp şehirde asgari ücrete mahkum ettiklerini mi anlatsam? Yıllarca devlet kapısında çalışıp emek verip tam rahat edeceğim derken çoluk çocuğunun ve torununun gözünde itibarını yitiren emeklerimi anlatsam. Yıllarca çevre şehirlerin hastanelerine taşınan, tam kendi hastanemize kavuştuk diye sevinecekken ömrü yetmeyen hastalarımızı mı anlatsam ifadelerine yer verdi.